Perili ev.
Hadi
Uuu. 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 Ay, yine bir ses duydum ama neyse.
No.
Ne oluyor? Yine bir şey oldu ama. Yine bir şey oldu ama neyse. Ben yatağımda güzel güzel uyuyan tatlı bir çocuğum.
Ay.
Koltuğa oturayım ya da ne yere, ne fark eder sanki. Gündüz olunca.
Gitti bu. Neden ben
Yatağımı da topladım.
Neden ben hep şu?
Şöyle kremimi de süreyim şuradan. Şöyle tut içine. Kremimi de süreyim bari. Kremimi de süreyim.
Orada.
Şöyle süreyim.
Video devam ediyor. Sonra bitti.
Evet, sürdüm.
Hadi tısım.
Sürdüm.
Hadi tısım, anneni uyandırıyor.
Hadi gel. Anne, anne. Efendim kızım.
Ne yapıyorsun?
Hadi yemek yap anne. Pekala, hadi siz geçin oturun.
Anne, baba gel burada yiyelim bu sefer.
Tamam ya.
Olur mu?
Ay, neden düştün sen? Düştün. Düştün fark etmiyor mu şimdi?
Fark ediyorum babacığım. Babakino siha sen düş. Banyoya kadar gittim baba. Elini yüzünü yıkaydı.
Ben gidiyorum banyoya. Tabii kapatayım çıktı.
Aa, baban niye gitti? Sorma.
Çişini yapmak için gitti.
Her şey düştü. Neyse yerden yiyelim. Zaten bunlar yerden çıkmıyor mu?
Aa, neden yerden yiyor bu sefer?
Nefismiş ya. Bitti.
Hepsini bitir.
Niye yere döküldü şimdi ya? Şöyle yedim.
Hepsini yesin.
Birkaç tane şöyle şuraya atayım. Hadi hepsini yiyelim. Nam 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 nam.
Baba neden hepsini sen bitiriyorsun demişsin?
Baba hepsini sen bitiriyorsun. Çekiyorum. Hepsini sen bitiriyorsun baba ya.
Bitirdim bile demiş.
Bitirme bir daha, tamam mı baba?
Ne yaptın?
Of, ben yatıyorum. Üf, beni de uyku tutmaz şimdi. Kira şöyle çek bak. Şöyle tut. Havuzu görüyor musun havuz? Şunu çıkarayım bari ya. Tamam. Oh ne güzel. Şöyle tamam. Oh ne güzel ya. Şöyle oturayım şöyle. Botumun üstüne. Tut. Havuzu görmeyeceğim. Tut bak. Bak şöyle. Şöyle. Ay ne kadar güzeldi ya. Gerçekten. Doğru söylüyorum. Çok güzel. Şöyle yukarı çıkayım bari ya. Ben duş almaya giriyorum.
Tamam çiçeğim. Ben de yiyecekleri topluyorum, tamam mı?
Tamam.
Ay.
Oh.
Neden ben yere döktüm?
Ay, affedersin. Ay, şunu alayım bari.
Tısım. Tut artık.
Bekle baba, çıkacağım. Tut şöyle. Azıcık meyve suyu içeyim ben de. Ben de azıcık meyve suyu içeyim bari ya.
Tutadım, ne yapıyorsun sen burada? Tutadım, ne yapıyorsun?
Meyve suyu içiyorum.
Oh tamam. Devam ediyor. Video.
Çıkardım. Şöyle koyayım bari.
Topladım ben yiyecekleri topladım.
Akşam olunca.
Yanmayı kapat. Yanmayı kapat. Yanmayı kapat.
Uyandırır şeyi. Sabah olunca.
Tısım uyan. Anneni uyandırayım.
Anne.
Neden?
Anne. Anne. Anne.
Ne?
Anne. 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 Biri öldürmüş.
Annem. Evet, acaba kim?
Acaba kim öldürmüş?
Hastaneye gidecek.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve yorum yazın. Görüşürüz.
Şey gönder.